Bugün size kaybolan para sihrini yapacağız. Biraz bilim, biraz da sihir içeriyor. Bu deney için bir bardak, bozuk para ve su gerekecek. Yapması çok kolay ve hızlı bir deney. Öncelikle bozuk parayı masaya koyuyorsunuz ve bardağı da paranın üstüne koyuyorsunuz. Gördüğünüz üzere bozuk para bardağın altında. Ama bardağa su dökünce bozuk para kayboluyor gibi görünüyor. Yakından bakın. Nereye gitti? Para hala bardağın altında. Ama burada kırılma denilen şey oluyor. Kırılma, ışık ışınlarının yönünü bir madde tarafından değiştirildiği durumda meydana geliyor. Burada bu madde su. Işınlar sudan geçince yönleri değişiyor. Bu da bir şeyi önceki gibi görmemeniz anlamına geliyor. Bu durumda bozuk para kaybolmuş gibi görünüyor. Harika değil mi? Ama bozuk para hala burada. Bu sihir değil, bilim. Siz de bunu görüyorsunuz. Kendi kaybolan bozuk paranızı bu şekilde yapabilirsiniz.
Bugün size nasıl renkli alevler oluşturabileceğinizi göstereceğiz. Bu seferki müthiş bir deney. Gerekli malzemeler: bir çakmak, biraz gizemli toz, boraks tozu, metanol, kalsiyum karbonat, potasyum klorit ve birkaç cam beher veya kavanoz. Öncelikle gizemli tozu açın ve küçük bir miktar tozu cam kavanozlardan birine boşaltın. Bunu bir kenara koyun ve başka bir kavanoza eşit miktarda boraks koyun. Bunu da bir kenara koyarak işleme kalsiyum karbonat ve potasyum klorit ile devam edin. İşte böyle. Böylece elimizde gizemli toz, kalsiyum karbonat, potasyum klorit ve boraks var. Şimdi üzerine biraz metanol ekleyeceğiz ve kavanozları ateşe vereceğiz.
Eğer ortamı izole edersek alevlerin gerçekten renk renk olduğunu görebiliriz. Size bunun gerçekten nasıl iyi çalıştığını göstermek için biraz daha toz kullanacağım galiba. Tozları ve metanolü daha çok oksijenle temas ederek daha iyi yanmalarına yardımcı olacak birer parça tahta üzerine koyalım. Hadi gizemli tozumuzla işlemi sonlandıralım. Yarımşar kapak metanol. Ve şimdi ise bizim çakmağımız. İşte böyle aradaki farkı daha net görebildik. Lacivertten mora, kırmızıya, turuncu, sarı, yeşil ve açık maviye tüm renklere sahipsiniz. İşte bazı gerçek sihirli renkler. Bu şenlik ateşlerinizi daha da ilginç hale getirebilecek fantastik bir yöntem. İşte böyle. Gerçekten de rengarenk alevler oluşturabileceğimizi gördük. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın. Bugün sizlere klasik bir deneyi göstereceğiz. Diyet kola ve Mentos patlaması. Tüm ihtiyacınız olan bir şişe diyet kola ve bir paket Mentos. İlk önce dışarıya çıkalım ve büyük boş bir alan bulalım. Kolayı açalım ve yere koyalım. Mentosları içine atalım ve çok çabuk bir şekilde püskürdüğünü göreceksiniz. Çünkü diyet kola patlamayı bekleyen bir sürü minik karbondioksit baloncuğu içerir. Kola içine Mentos attığınızda Mentos yüzey gerilimini kırar ve her bir Mentos'un kabuğunda barındırdığı binlerce küçük çukur nedeniyle baloncuklar şekerlerin yüzeyini kaplamaya çalışırlar ve böylece baloncuklardan bir fıskiye oluşur. İşte diyet kola ve Mentos patlaması böyle olur. Bugün bazı yumurta gereçlerini inceleyeceğiz. Şimdi ilk önce neyle başlayalım? Yumurta zamanlayıcısıyla başlamaya ne dersiniz? Bakalım bu ne işe yarıyormuş? Bu alet gerçekten çok akıllı. Peki nasıl çalışır? Yumurta haşlayacağınız zaman yumurtalarla birlikte yumurta zamanlayıcısında suya koyun ve sonra suyu ısıtmaya başlayın.
Su ısındıkça yumurta zamanlayıcısı dıştan içe doğru renk değiştirmeye başlayacak. Çekimi hızlandırırsak zamanlayıcının renginin beyaza döndüğünü görebilirsiniz. Zamanlayıcı suyun içinde durdukça ortasındaki kırmızı halka giderek daha da küçülüyor. Bu size yumurtaların piştiğini, aynı zamanda sarısının da ne kadar piştiğini gösteren harika bir gösterge. Peki siz yumurtalarınızı nasıl tercih edersiniz? Rafadan, kayısı veya katı pişmiş. Ortasında minicik bir kırmızı halka kaldığında bu yumurtalar tamamen katı kıvamda pişmiş olmalılar. Şimdi yumurtaları ateşten alalım. Yumurtalardan birini çıkaralım ve soğuk suya alalım. Aman yavaş! Yumurtaları kırmak istemeyiz. Yumurta zamanlayıcısını da oraya koyalım. Onları soğumaya bırakalım ve yumurta ayırıcıyla devam edelim. Birkaç taze yumurta daha alalım. Yumurta kırıcının içine yerleştirelim ve tutacağı çekelim. Bıçak kabuğun içine doğru hareketlenir ve kabuğu ikiye ayırarak yumurtanın kabuktan ayrılarak aşağı düşmesini sağlar. Çok basit değil mi? Gerçekten de çok harika. Şimdi de yumurta soyucuyu deneyelim. Katı haşlanmış yumurtalara geri dönelim. Geçen birkaç dakika sonunda iyice soğumuş olmalılar. Yumurtaları sudan çıkarın. Sallayın ve fazla sulardan kurtulun. Soyucunun tabanında minik bir çıkıntı göreceksiniz. Yumurtanın sivri tarafını çevirin ve kabuğu kırılana kadar o çıkıntıya birkaç kez dokundurun. Yumurtayı soyucunun içine yerleştirin, pompayı üstüne koyun ve sertçe bastırın. Hiçbir şey olmadı. Neden masaya vurarak kabukta yeni bir delik açmayalım? Ve bu noktayı tabana yerleştirip tekrar deneyebiliriz. Yine olmadı. Yumurtanın kabuktan fırlaması gerekiyordu. Bu tam bir fiyasko. Bunu boş verelim. Belki bir sonraki daha başarılı olur. Hadi yumurta çırpıcıyı deneyelim. Bu gerçekten harika. Dev bir yumurtaya benziyor. Tek yapmamız gereken üst kabuğu çıkarmak. Daha önce kırdığımız yumurtaları içine koymak, kapağını kapamak ve sallamak. İçindeki sarı bilye yumurtaların çırpılmasını sağlayacak. Bir süre bırakalım ve sonra kapağı açalım. Ve tavaya dökmeye tamamen hazır.
Bu aleti gerçekten çok sevdim. Şimdi şunu... Neden ikisini birlikte denemiyoruz? Bu küçük el aleti yumurtanın sarısını beyazından ayırmak için kullanılıyor. Basitçe yumurtayı şu kenarda kırın. Yumurtanın sarısı küçük kaşık gibi bölmede kalırken beyazı yanlardan aşağı doğru akacaktır. Bu alet çok iyi çalışıyor gibi. Yumurtayı kırmanıza yardımcı olacak şu küçük bölmeye bayıldım. Bakalım bu balık ne işe yarayacak? Basitçe balığı sıkın, sarılardan birinin üzerine yerleştirin ve kaldırın. Ve sıkın. Hadi bunu size yakından göstereyim. Bu alet emme gücünü kullanarak çalışıyor. İşte böyle. Bunlar bazı ilginç yumurta gereçleriydi. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla heyecan verici bilim videoları için kanalımıza bakmayı unutmayın ve yorumlarda izlemek istediğiniz şeyleri bize yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bugün size zıplayan yumurta nasıl yapılır onu göstereceğiz. Bahse girerim ki bir yumurtanın sıçrayabileceğini hiç düşünmemiştiniz. Tüm ihtiyacınız olan taze bir yumurta, biraz sirke ve bir kavanoz. Yumurtayı kavanozun içine yerleştirelim ve üzerine sirke dökelim. Sirkenin yumurtanın her tarafını kapladığından emin olalım. Bir sonraki aşama bunu yirmi dört saat boyunca bu şekilde bırakmak. Fakat bu zaman zarfında kavanozdaki yumurtaya bakmaya ne dersiniz? Yumurtanın yüzeyinde baloncukların oluştuğunu ve yüzeye yükseldiklerini göreceksiniz. Bunun nedeni sirkenin içindeki bir kimyasalın yumurtanın kabuğunun içindeki bir kimyasalı yavaş yavaş çözmesidir. Bir süre sonra kabuğun bazı kısımlarının yüzeye çıktığını görmeye başlayacaksınız. yirmi dört saatin sonunda yumurtayı sirkeden çıkaralım ve hala üzerinde yapışmış olan fazla kabuk parçalarını çok dikkatli bir şekilde soyalım. Eğer şanslıysanız bütün kabuk çözünmüş olacaktır ve geride size güzel yumuşacık zıplayan bir yumurta kalacaktır. Eğer yumurtayı birkaç santimetre kadar kısa mesafeden bırakırsanız yumurtanın zıpladığını ve tıpkı zıplayan bir top gibi yuvarlandığını görebilirsiniz. Bunun nedeni her ne kadar yumurtanın kabuğu gitmiş olsa da kabuğun içindeki zarın yumurtayı bir arada tutmasıdır. Gördüğünüz gibi topumuz gayet güçlü. Yumurtayı sıkabilirsiniz, yumurtayı zıplatabilirsiniz ve yumurtayı yuvarlayabilirsiniz. Fakat içinde hala yumurta sarısının oradan oraya yüzdüğünü görebilirsiniz.
Ki bu da bunun bir hile olmadığının kanıtı. Eğer yumurtayı yeterince yüksekten bırakırsanız yumurtanın kırıldığını görebilirsiniz. Şimdi dışındakini kaldıralım ve onun aslında ne kadar da ince fakat bir o kadar da esnek ve güçlü olduğunu görelim. Muhteşem değil mi? Ve işte böyle zıplayan yumurta hazır.